Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir kargolarımız var. Onları açacağız. Ee, D and R'dan var, B K M'den var. Bir de yanlış hatırlamıyorsam Kidega'dan vardı. Aynen öyle, Kidega'dan da var. O zaman sizi fazla bekletmeden videoya başlayalım. İlk olarak B K M kargomuzu açacağız şöyle. B K M kargosu ilk gelen kargomdu. O yüzden ilk onu açalım dedim. Şöyle bir yırtayım bakalım. B K M'de aldığım kitaplar aslında en çok istediklerimdi. Çünkü bayağı güzel kitaplar aldım. Alışana kadar böyle etrafa sağa sola bakarım. Siz onu dert etmeyin. O zaman ilk olarak hangi kitabımızmış? Vatan Yahut Silistre. Şöyle göstereyim. Zaten İş Bankası'nın klasik basımları. Bunu aslında öylesine koymuştum. İndirim kodu kullanabilmek için iki tane de klasik kitap koymuştum. Şunu şu köşeye koyayım. Öbürünü de göstereyim. Ondan sonra asıllarına geçeriz. Küçük Şeyler. Sami Paşazade Sezai benim çok sevdiğim bir Türk yazar. Ee, Sergüzeşt eseri benim için çok özeldir. İlk okuduğum Türk klasiğidir ve ondan sonra Türk klasiği okumaya başladım. Ben de öyle bir alışkanlık sağladı. O yüzden Sezai'nin de tüm kitaplarını toplamayı planlıyorum. Onun dışında ve ve Allah'ım güzelliklerimi gösteriyorum. Kalpten gitmeyin. Tada! Bütün oyunlarıyla Shakespeare. Allah'ım çok güzel. Resimlerine bakar mısınız? Bir de kuşe kağıda basılmış galiba. Kağıtlardan tam anlamıyorum ben ama bayağı güzel. Çok da güzel kokuyor. Ay, ben bunu yiyip bitiririm. Shakespeare'i çok seviyorum bu arada. Böyle göstereyim. Şöyle. Herhangi bir hasarı yok gibi de mutluyum. O zaman şunu da köşeye bırakıp öbür kitabımıza geçelim. Öbür kitabımız da Jane Austen'den bütün romanlar değil mi? Aynen öyle. Şöyle onun da böyle resimleri var. Yine kuşe kağıda basılmış. Shakespeare'e kıyasla biraz daha ince bu. Bakayım bir sayfa sayılarına. Bu üç yüz seksen üç sayfa. Bu ops. Küçük şeylerimiz düştü. üç yüz seksen üç, bu dört yüz seksen beş sayfa. dört yüz seksen beş sayfa aynen. Bakalım bakalım. Jane Austen'i ben Akıl ve Tutku kitabını okumuştum ama bana pek hoşuma gitmemişti. Ama herkes Jane Austen'i çok seviyor. Bu yüzden ben de bunu alıp tekrar devam edeyim dedim. Bu biraz daha yardımcı da oluyor. Çünkü sevmememin bir sebebi de karakterlerdi. Karakterleri bir türlü anlayamıyordum. O yüzden bunda böyle karakterleri de tanıttığından şöyle tekrar göstereyim. Ki romandaki tüm karakterleri böyle tanıtıyor. O yüzden daha rahat anlarım diye düşündüm. Takıldıkça bakarım en azından. Ama ve lakin kitabımızda şöyle küçük bir hasar var. Yine de olsun, sağlık olsun. Çok bekledim ben bu kitapları. Şöyle ki B K M'de e, bu iki kitap bir türlü tedarik edilmiyordu. Artemis Yayınları burada çok güzel basmış. Dediğim gibi bir türlü tedarik edilmiyordular. Sonra tedarik edildiler. Küçük şeyler tedarikteydi. Bir anda tedarikten çıktı falan. Baya ben sinir krizleri geçirdim böyle. Bir ay, bir buçuk ay falan bunların gelmesini bekledim. O yüzden geri yollamayı düşünmüyorum. Öbür kitapların arasında saklarım. Maalesef küçük bir hasarımız var ama olsun. Sıradaki kargomuz D and R'dan olsun. D and R'dakileri aslında ben kendim aldım. O yüzden neler var biliyorum. D and R'dakileri ben şey, ikinci kitaba yüzde altmış indirim vardı ve almadığım bazı kitaplar vardı. İçimde kalmıştı. Onları hesaplayınca internetle aynı fiyata geliyordu. Bu yüzden alayım dedim. İlk olarak vitamin aldım. Şöyle göstereyim. Bir manga. İçindekiler spoiler olur mu? En ufak bir fikrim yok. O yüzden neresini gösterebilirim çizim için? İlk sayfasını gösterebilirim. Şöyle. Konusunu pek bilmiyorum ama şey, e, Limit diye bir manga serisi var ve onu merak ediyorum. Onun yazarınınmış. Dedim ilk bundan başlayıp çizimleri falan hoşuma giderse devam ederim diye düşündüm. Onu da şu köşeye koyalım. Sonra Gangsta üçü aldım. Gangsta'da şey, birinci cildi bende zaten var şurada. Şöyle göstereyim. Okudum ve çok hoşuma gitti. sekiz kitaplık bir mangaymış zaten. O yüzden dedim ki alayım. İlk beş kitabı çıkmıştı. beşini de aldım. Öbürleri Kidega kargomda. Üçüncü cilt yoktu. O yüzden üçüncü cildi D and R'dan aldım. D and R'da da sadece üçüncü cilt bu kalmıştı. O yüzden hasarına falan pek dikkat edemedim. Küçük bir D and R buradaki.
Sonra Seraph of the End, Kıyamet Meleği yirmi üç yirmi dört. Aynen öyle. Zaten şuraya hepsini dizdim. yirmi ikinci ciltte Kidega'da. Kidega'dakilerin galiba çoğu mangaydı veya hepsi. Şöyle göstereyim ilk sayfasını. Çünkü bayağı ileri bir, e, cilt olduğundan içinde spoiler vardır kesin. Yanlış hatırlamıyorsam on bir değil mi? Bir bakayım. Aynen on birinci cilde kadar animesi var. on birinci cildin yarısına kadar. Ben animesini izledim. Şuraya koyayım şimdilik. Ve çok hoşuma gitti. Zaten vampir dedim mi ben eriyip bitiyorum. Öyle bir huyum da var. Böyle iki tane de ayraç aldım D and R'dan. Çünkü neden olmasın? Bedavaya ayraç. Ayraç koleksiyonum var. Bir gün onu da gösteririm. Son olarak Kidega'ya geçelim. Kidegacığımız şu şekilde. Onu da açalım. Aslında ben bunların hepsini açtım. Ama içine bakmadım. Açmakla uğraşmayayım dedim. Çünkü makası falan kesin unuturdum. Ay ay ay. İşte gangstelerim beni karşılıyor. Ve galiba dediğim gibi hepsi mangaymış. Yanlış hatırlamıyormuşum. En son gelen zaten Kidega kargomdu. Bakalım Gangsta iki. Şöyle. Çok güzel ya. Tasarımları, çizimleri çok hoşuma gitti. Konusu da çok güzel. Ama galiba artı on sekiz. Ya artı on sekiz değil ama adamlar, nasıl anlatabilirim ki size? Mafya diyelim ya, mafya. Aynen aynen. Mafya diyebiliriz yani. O yüzden çok fazla cinayet, kan var. Şöyle ilk sayfası bunun da böyle. Aa, şeye bakayım, kapağına. <gasps> Bu böyle olmamalıydı. Dur bakayım. Ya! Bakın şimdi ben bunun kamerada tam gözükür mü bilmiyorum ama ilk cildi böyle gold renginde. Ve ben öbürlerini de öyle düşünmüştüm. Dış şömizi de gold renginde bunu. Bununki mavi olduğundan ilk cildi de mavi olur diye düşünmüştüm ama mavi değil. Böyle bir şey var. Çizim. Hüsran. Üçte mi öyleydi? Üçe bakayım bir. Durun durun durun. Şu an ben üzgünüm. Bakayım bir daha.
Ay. Ay üç de öyleymiş. Ya ben hepsinin biri mavi biri kırmızı, işte hangi renkse öyle olur diye düşünmüştüm. Bu hoşuma gitmedi. Orijinali de böyle mi acaba? Bakmam lazım. Video bittikten sonra bakayım. Ama orijinal de böyledir bence ya. Üzüldüm. Bunları şöyle şunun üstüne geri koyayım. Bu kısımları keserim. Kıt kıt. Gangsta sekiz ciltlikti dediğim gibi ama beşten sonrası bayağı da çıkmıyor ya. Ben ona da üzgünüm. İnşallah çıkar bir an önce. Dördüncü cildimiz. Niye böyle gösteriyorsam şöyle. Bunun da büyük bir ihtimal içi. Aynen böyle. Aa bu şey. Ben bunu İzmir Kitap Fuarı'ndan almıştım. Ama neresiydi ya? Gazi Emir. Ha, Gazi Emir'dekinden, yani TÜYAP fuarından değil de Gazi Emir fuarından almıştım. Şey, burada mı acaba? Buradaysa göstereyim. Evet, burada. Asmaya yerim olmadığı için asamamıştım. Şöyle posterimiz. Bakın. Zaten ilk cildini de oradan almıştım. Sırf poster için almış da olabilirim ama iyi ki almışım. Bilmiyordum yani aldığım zaman nasıl bir konusu var falan. Posteri, bir tane anime posterim olsun istiyordum. Bunun animesi de var. Büyük bir ihtimal beş cildi bitirdikten sonra animesine geçeceğim. Çünkü sekiz cildin çıkacağı yok gibi. Ve beşinci cilt bayağı da konuştum. Keserim çoğunu. Şöyle. Birinci cilt favorim oldu o zaman. <laughs> Tasarım açısından. Çünkü onun altın rengine bayılıyorum. Arka tarafında bir şey var mı? Yeni karakterimiz var. Kim olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Kıyamet Meleği yirmi iki. Kıyamet Meleği'nde bayağı bir topladım. Hatta hepsi var bende. O, mangakanın söylediğine de baktığımda bir otuzlarda biter diye planlıyorum. otuz otuz beş gibi. O yüzden bitince başlarım diye düşünmüştüm ama bitmeden başlayacağım galiba. Aa, bu biraz hasarlı gelmiş şöyle. Küçük küçük, minnak minnak. Ama artık minnak hasarları umursayamayacağım. Yoksa krizler geçiririm. Ben böyle küçük hasarları değil de içinde ayraç olmamasına çok üzülüyorum. Ayraçlı kitapları. Çünkü ayraç koleksiyonum var ve Tüm ayraçları toplamak istiyorum. Ay, sonunda. Herkesin senin adın animesini veya mangasını bildiğini düşünüyorum. Sonunda mangasını aldım. Ben de bir kitabın, yani manga olsun olmasın, tasarımı mükemmel bu arada. Eğer kitabı falan varsa önce kitabını ok- okurum. Ondan sonra animesini izlerim ya da dizisini, filmini. O yüzden uzun zamandır bunu almayı planlıyordum ama bir türlü nasip olmadı. Tasarımı cidden çok güzel ve bayağı kalın. En kalın mangam bu olabilir herhalde. Bakayım. Aynen. Zaten fazla da mangam yok. Ama bayağı güzel. Ay şuna bakın. Çok güzel çizmemişler mi? Çok güzel de çizmişler. Bayağı büyük de ayrıca çizimleri. Kolay biter. Gerçi kalınlığına da düşününce aa, bitmez gibi. <laughs> Böyle. İçi boş niye içine gösteriyorsam dışı da şöyle. Gözüküyor mu? Tam emin olamıyorum ya. Telefondan yansımasına bakıyorum, öyle gösteriyor. Böylece kargom bitti. on üç tane kitabımız varmış. Şöyle de gösterir isem on üç tane. Bunlar inceciklerimiz, biriciklerimiz. Bende bir sürü kitap var ama manga çok yok ve böyle sınav zamanımda, vize zamanımda, final zamanımda manga okumak çok iyi geliyor ve rahatlatıyor da. Kitap okumadığım, kitap okumak istemediğim zamanlarda manga okumak hoşuma gidiyor. O yüzden öyle yaparım diye düşündüm. Evet, çok güzel kitaplar almışım. Birazdan onları da yerleştiririm. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.